Günlük koşturmacaların içinde öyle kolay kayboluyoruz ki fark etmeden hayal bile kurmayı unutuyoruz. Oysa hayalkurmak çocukluk değil, bilincin geleceğe attığı bir adımdır arkadaşlar. Psikoloji buna zihinsel tasarım diyor. Metafizik ise enerjinin yönünü belirleyen bir tohum. Bu yüzden senden küçük ama çok güçlü bir şey istiyorum. Kendine bir defter al. Stickerlar, renkli kalemler, çizimler hayal defterin olsun. İçine hayallerini yazmanı istiyorum. Süsle, görünür kıl, dokunulabilir hale getir. Çünkü görünür olan her şey bilinçaltında çok daha güçlü karşılık buluyor olacak. Ve unutma, inançla beslenen hayaller emekle ve eforla gerçekliğe dönüşür. Sen hayaline inandıkça zihnin rota çizer, enerjin yön bulur, adımların değişir. Bir gün bugün yazdığın o satırların sana açtığı kapıdan içeriye adım atarsın. Hayal kur, yaz, şekillendir. Gerçeklik önce içeride başlar.